Merhaba, ismim Ali Fatih Yolcu. Puentech Bilişim'in kurucu ortaklarındanım ve aynı zamanda genel müdürüyüm. Yıldız Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliğinden mezun olduktan sonra bir süre planlama mühendisi olarak çalıştım. Sonrasında E R P ile tanıştım. Yaklaşık on iki senedir E R P sektöründeyim. Bunun on senesi de Canias E R P ile geçti ve bundan da büyük memnuniyet duyuyorum. Aslında sektör bağımsız olarak çalışıyoruz fakat uzmanlaştığımız sektörler var. Bunlar ambalaj, tekstil, otomotiv sanayi, plastik sanayi, savunma sanayi, halıcılık gibi sektörler. Özellikle ambalaj, tekstil ve otomotivde çok güçlü ve uzman bir ekibimiz mevcut. Bu sektör çeşitliliğini de kısa vadede arttırmak en büyük hedefimiz. I A S ile iş ortaklığı yapmak bizim için sadece bir yazılım sağlayıcısıyla çalışmak değil, aynı zamanda inovasyonu ve sürekli gelişimi kapsayan, paylaşan bir ekosistemin parçası olmak anlamına geliyor. Canias E R P'nin sunduğu esneklik ve global gücü müşterilerimize değer katmamızı sağlıyor. Aynı zamanda I A S'nin iş ortaklarına sunmuş olduğu destek, gelişim fırsatları da bizim için çok kıymetli. I A S iş ortakları için gerçekten güçlü bir destek mekanizması sunuyor. Hem teknik altyapı hem de iş geliştirme anlamında kapsamlı bir ekosisteme sahip. Biz de bu sağladığı avantajları müşterilerimize aktararak ilerlemeye çalışıyoruz. Ayrıca Canias E R P'nin açık kaynak kodlu yapısı ve esnek geliştirilebilirliği sayesinde özel çözümler üretmek çok daha kolay bir hale gelebiliyor. Canias'ın en güçlü yanlarından biri modüler yapısı ve ölçeklenebilirliği, aynı zamanda güçlü yazılım mimarisine sahip olması. Küçük ölçekli firmalardan büyük sanayi kuruluşlarına kadar geniş bir müşteri kitlesine hitap edebiliyor. Biz de Puentech olarak Canias E R P'nin bize sunmuş olduğu bu avantajları müşterilerimize en iyi şekilde aktarmaya odaklanıyoruz. Özellikle özelleştirilebilir TROIA geliştirme dili bizim bunu yapmamız için büyük bir avantaj sağlıyor. Puentech olarak hedefimiz işletmelerin dijital dönüşüm süreçlerinde en güvenilir iş ortaklarından biri olmaya devam etmek. Teknoloji sadece bir araç olarak değil, iş süreçlerini daha verimli hale getiren bir strateji olarak görüyoruz. Önümüzdeki dönemlerde de farklı sektörlere özel çözümler üretmeye ve Canias E R P'nin gücünü daha fazla firmaya ulaştırmayı hedefliyoruz. Canias E R P'deki bu çok geniş bir yelpazeye yayılan sektör deneyimimizi diğer firmalara da, diğer sektörlere de aktarmak en büyük hedefimiz. Burada oluşan know-how'ımızı diğer firmalara iyi şekilde aktarmayı hedefliyoruz ve uzun vadede Türkiye içerisindeki bu organizasyonumuzu daha da genişleterek sonrasında globalde de etkili bir şekilde çalışmak en büyük hedefimiz.
I A S'de iş ortağı olmayı kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü I A S iş ortaklarına sadece bir yazılım sağlayıcısı olarak değil, birlikte büyüyen ekosistemin bir parçası olarak yaklaşıyor. Bu işbirliği teknolojiye yatırım yapan ve müşterilerine sürdürülebilir çözümler sağlamak isteyen firmalar için çok büyük bir fırsat.